Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış ses olaylarından hangilerinin örneği yoktur bakalım. Öncelikle olanları bulalım. Mesela burada ünsüz sertleşmesi dediğimiz ses olayı var. Sertleşmenin ne olduğunu anlatalım. Arkadaşlar fıstıkçı, fıstıkçı, şahap dediğimiz bizim sert ünsüzlerimiz var. Sert ünsüz. Bunlar bizim sert ünsüzlerimiz. Bir kelime bunlardan biriyle bitip arkadaşlar sonrasında Ç, T veya K dediğimiz ki bunlar da sert ünsüz çünkü bunlar fıstıkçı şahabın içerisinde var. Bunlardan biriyle başlayan ek alırsa biz buna ünsüz sertleşmesi veya ünsüz benzeşmesi veya buna ünsüz uyumu deriz. Türk Dil Kurumu bu ismi verir. Ünsüz uyumu. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Fıstıkçı Şahap'taki ünsüzlerden biriyle bitecek ve Ç, T, K dediğimiz yine sert ünsüzlerden biriyle başlayan ek alacak. İki sözcüğüm var. Hastalıktan ve yemekten. Birinciyi çözelim. Hastalık isim. Bakın K ile bitti fıstıkçı Şahap. İsmin den halini getirdiğimizde bu D neye dönüşecektir? T'ye. Yani gelen sesi kendisi gibi sert yapacaktır. Buradaki K ünsüzü, sert ünsüzü. Yani burada sert ünsüzler bir araya geldi. Bunun adı ünsüz sertleşmesi veya ünsüz benzeşmesi. Aynı şekilde bakınız yemek artı den geldi. D T'ye dönüştü. Yine sert ünsüzler bir araya geldi. Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi. Bunu geçtik. Bir de bizim parçamızda ünsüz türemesi dediğimiz ses olayı var. O nerede? Şurada. Reddetme. Kelimemiz red. Bu bir isim. Etmek diye Türkçe'de bizim bildiğimiz yardımcı fiillerden biri. En çok kullanılanı. Yardım etmek, mesela reddetmek, affetmek, hissetmek vesaire. Bu iki sözcük bir araya geldiğinde şöyle yazılır. Reddetmek. Öncelikle T D'ye dönüşür. Burada bir yumuşama var. Ama bu D'den bir tane daha ortaya çıktı. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? İşte biz buna ünsüz türemesi veya bunun diğer adı ünsüz ikizleşmesidir. Ünsüz türemesi veya ünsüz ikizleşmesi diyoruz. Yani dördüncü ifade de doğrudur. Ünsüz türemesi vardır. Şimdi parçada olmayan ses olayları ünlü daralması, ünsüz düşmesi ve ünlü değişimidir. Yani cümle sorumuzun cevabı ne oldu? D seçeneği oldu. Şimdi bakalım bunlar neymiş? Ünlü daralması şudur. A veya I bunlar geniş, pardon. A veya E bunlar nasıl ünlü? Geniş ünlü. A, E geniş ünlü. Bu A, E eğer I, I, U veya Ü'den birine dönüşürse bunlar da dar ünlüdür arkadaşlar. Dar ünlü. Biz buna ünlü daralması deriz ama parçada bunun bir örneği yok arkadaşlar. Ünsüz düşmesi nedir? Örnek vereyim. Mesela ufacık diye bir sözcüğümüz var. Bu kelimenin kökü nedir? Ufaktır. Cık küçültme ekini alınca K düşmüştür. Mesela diyelim ki yükselmek diye bir sözcüğümüz var. Ama bu kelimenin kökü nedir? Yüksektir. Yüksek bir isim yükselmek fiil, yani isimden fiil yapma ekini aldı. Buradaki K ne oldu? Düştü. Parçada bunun da bir örneği yok.
Geldim beşinciye. Arkadaşlar ünlü değişimi sadece iki sözcükte görülür. Ben ve sen zamirlerine ismin e halini getirdiğimiz zaman bu zamirler bana, sana şekline dönüşür. Şimdi e'ler ince ünlü, a'lar kalın ünlüdür. İnce ünlü kalın ünlüye dönüştüğü için bunun adı bir defa ünlü kalınlaşması. Bir diğer adı da arkadaşlar ünlü değişimi. Bunun da bir örneği yok. Yani bizim cevabımız ne oldu? D seçeneği oldu.